Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son bu parçaları almıştık. Şimdi arkadaşlar şu, şöyle bir parça alıyoruz. Sonra şöyle bir parça ve bitiyor. Arkadaşlar hangi parça yok? Heh, arkadaşlar şunu da alacağız. Şimdi tam oldu arkadaşlar. Şimdi yapıyorum. Yapmaya başlıyorum. Şu parçayı şöyle, heh, şu parçayı şöyle takıyorum. Heh, böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Sonra bunu aynı öbür tarafta yaptığımız gibi bunu buraya takıyorum. Ondan sonra ondan sonra e, şunu şöyle takıyorum. Sonra şunu şöyle takıyorum. Sonra e, sonra şunu şuraya takıyorum. Bunu buraya takıyorum. En son bunu takıyorum. Ve onuncu da bitmiş oluyor. Uçağımız da bu hale dönüşüyor. Arkadaşlar bir tane parça kalmış da bunu nerede kullanacağız? Allah Allah. E niye vermedi bunu? Bakayım. Bir tane altında kalmış. İki tane demiyordu. Bu onu yanlışlıkla orada kalmış arkadaşlar. Neyse. Değil mi? Bir yerde kullanmıyoruz arkadaşlar. Neyse. Şimdi döndürüyorum. Şimdi on birden on birden devam ediyorum. on bire neler gerekli arkadaşlar? on bire ben, e, bunlar birleşikte bunları koyuyoruz. Şu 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 parça, şu parça burada zaten. Bu parça da burada. Neyse sonra e, heh, bu da bunun pervanelerini takıyoruz galiba arkadaşlar. Şunları şunları şuna takıp bunu da buna takıyoruz herhalde. Öyle muhtemelen zaten öyle arkadaşlar. Neyse. Şimdi e, neydi? Ne alacaktık? Ha, şurada. Şunu buraya koyuyoruz. Ondan sonra ondan sonra sonra bunu alıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu da alıyoruz. Buraya koyuyoruz ve şöyle böyle değişik bir şey. Bu parçayı da aynı şekilde koyuyoruz. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Devam ediyoruz. Bu parçamı buraya takıyoruz. Bu parçayı dediğim gibi buraya takıyoruz ve helikopterin pervanesi için. Sonra bunu ha sonra bunu buraya takıyoruz arkadaşlar.
Sonra bunu takıyoruz. Sonra bunu böyle takıyoruz. Ha, arkadaşlar yanlış takmışız. Hemen şöyle. Arkadaşlar e, sonra şimdi son ikinci bölüme geçiyoruz. on ikinci bölümse şey istiyor. Bundan bir tane istiyor. Ondan sonra ş-, nerede? Şundan istiyor. Değil mi? Bundan istiyor bir tane. Ondan sonra şundan da bir tane istiyor. Şundan istiyor. Bir de şundan istiyor arkadaşlar. Ondan sonra şundan istiyor. Sonra şundan istiyor. Bundan istiyor. Beyaz koymuştuk zaten. Sonra şundan bir tane istiyor. Sonra arkadaşlar şundan bir tane istiyor. Bir de bundan istiyor. Ondan sonra bir saniye. Şuraya koyalım, şunu şuraya koyalım. Seni şuraya koyalım, seni şuraya. Tamam arkadaşlar, full. Neyse. Şimdi devam edelim uçağımızı yapmaya. Ha, bu burasına takılacak bir şey. Yani kanat gibi bir şey herhalde. Şimdi ilk olarak nasıl yapılacağı burada gösteriyor. İlk olarak bunu böyle, bu parçamızı şöyle alıyoruz. Şöyle. Böyle alıyoruz. Siyah parçamızı şu şekilde buraya takıyoruz. Bu arkaya gelecek. Sonra öbür şu parçamızı buraya takıyoruz. Buraya dönük bir şekilde takıyoruz. Ondan sonra bu parçanın mavi kısmına şunu takıyoruz. Döndürüyoruz böyle. Mavi kısmına bunu şöyle veya şöyle takacağız. Neyse böyle takalım şimdilik. Sonra şu kısmına şunu takıyoruz. Sonra bu kısmına da bunu takıyoruz. Sonra buraya geçiyoruz. Şunu bırakıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Böyle birleştiriyoruz.
Arkadaşlar sonra şunu şöyle buraya takıyoruz. Sonra bunu. Aa arkadaşlar öbür parça altında kalmış arkadaşlar. Sonra yanlış takmışım arkadaşlar. Bunu döndürecekmişim. Şöyle bakacak. Sonra bunu buraya takıyoruz. Arkadaşlar taktım. Burası galiba silah. Bunu sonra buraya takıyoruz. Şunu şöyle yapıp buraya takıyoruz. Taktım arkadaşlar. Taktım. Şimdi ise altına geçiyoruz. Ha, şi, ay pardon on iki, on üç. Evet altındayız. Aynısını tekrarlayacağız. Arkadaşlar bu kanatın aynısını tekrarlayacağım için, sizi sıkmamak için aynısını yapacağım için bu tarafa videoyu durduruyorum ve bitirdikten sonra orasını bir daha başlatacağım. Arkadaşlar uçağımın iki, öbür tarafını da yaptım. Ya benim sa- sa- sadece uçağın, uçağımda sevmediğim şu, şunun ve şunun rengi değişik. Niye? Aynı renk niye yapmıyorlar? Bununla bu aynı veya bununla bu aynı renk olmalı. Niye yapmıyorlar ki? Neyse arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Aha şimdi on dörde geçiyoruz. Yani kanadın şeyin yer. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Siz hepiniz. Dur pardon arkadaşlar yanlış yaptım. Şunları hemen takayım. Arkadaşlar siz hepiniz deyince kanatlar ve şu bir saniye. Siz hepiniz deyince kanat kanat kanatlar işte ve şu kısım da sayılıyor. Siz hepiniz Eşref Tek. Neyse arkadaşlar şimdi burayı da tamamladık ve uçağımızın burasını oturtuyoruz. Oturtturduk. Ve arkadaşlar dediğim gibi bunu böyle yap yapmamız gerekiyormuş. Şimdi hemen on beşteyiz. Hızlanmalıyım, bitiyor. Arkadaşlar şimdi bu iki parça gerekli. Tak, takılmış onlar. Neyse. Sonra e, bir tane küçük parça gerekli ve yok. Neyse arkadaşlar şunu alalım. Şundan bir tane daha alalım. Şundan alalım değil mi? Ay pardon yanlış mı arkadaşlar? Evet yanlış. Şunu alacağız. Sonra bunu da alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane parça kutuda kalmış galiba.
Evet, bir tane parça kutuda kalmış. Arkadaşlar hangi renkti? Şu renk gerekli. Bu ben bunu yedekle koymuştum buraya. Demek ki kullanılacakmış. Neyse. Şimdi şimdi kör müyüm lan? Bunun kağıdım ne ne düşmüş? Neyse arkadaşlar. Şimdi hepsi tamam mı? Tamam arkadaşlar, hepsi tamam. Şimdi şey e, bunları yapmaya başlayalım. İlk olarak bu kolu buraya takacağız. Ben takıldım, takıldı, takıl, taktım. Neyse. Şimdi bunu yaptık ve burası burada, burası altına takılacak uçağın. Galiba silah arkadaşlar bu. Şimdi taktım arkadaşlar silahı. Veya yorumlara ne olduğunu yazın arkadaşlar. Silah muhtemelen arkadaşlar. Neyse. Şimdi ne yapıyoruz başka? Bunu alıyoruz. Bunu bunu buraya takıyoruz. Taktım. Öbür parçayı da öbür parçada biraz zorlanacağız galiba. Hı, taktım arkadaşlar. Sonra bunu böyle buraya takıyoruz. Bunu da arkaya çevirip tam da şu kısmına taktım arkadaşlar. Ve böyle oldu. Teker galiba arkadaşlar. Ama dönmüyor. Şurada dönen teker olarak var, varken arkadaşlar bunu plastikten yapmışlar. Baya güzel. Bence böyle yapmalılar her tekeri. Jantlar arkadaşlar. Şöyle küçük şeyler. Küçük şey ya. Küçük şey seni. Postacı geliyor. Falan veriyor. Arkadaşlar sonra arkadaşlar size bir şey, kötü haberim var. Şu kaskı çıkartmadan çıkartmadan sürece bu insan buraya oturamıyor. Öyle bir şey yapmışlar. Neyse. Şimdi on beşi tamamladık. on altıdayız. Bundan üç tane gerekli arkadaşlar. Bundan bir tane. Sonra bundan iki tane. Bundan bir tane koyuyoruz. Sonra nasıl yapılıyor? Şunu şuraya koyuyoruz. Şunu şuraya. Bunu buraya. Bunu buraya.
Arkadaşlar, e, arkadaşlar şimdi şunu şu alt kısmına şöyle takıyorum. Ay yanlış taktım ha. Düzeltiyorum. Şu ikisini şuraya taktım. Sonra aynı şekilde buraya takıyorum. Takıyorum. Ondan sonra da bunu buraya takıyorum. Şimdi bunu bu şekilde uçağın altına takıyoruz. Taktım. Şimdi ikinci parçadayız. İkinci parçayı da taktım arkadaşlar, ikinci parçamı da. Şimdi ise son olarak on yedi tekerleri yapıyoruz. Tekerleri şöyle takalım ilk olarak. Ya da çıkartalım ilk olarak şeyleri, jantları takalım. Tekerleğin içine. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şu jantı buraya koyduğumda aynı şekilde eşit olacak. Sonra bunu böyle takıyorum. Bunu da da bastırıyorum. Ve ikisi de takılmış oluyor arkadaşlar. Ondan sonra bunu buraya takıyorum. Bunu buraya takıyorum. Sonra bunu alıyorum. Buraya takıyorum. Neyse. Sonra arkadaşlar tekeri taktığımız teker arkadaşlar bayağı gidiyor. <laughs> Şey gibi. Hoverboard mu? Ne deniyor? Hoverboard mu? Öyle bir şey deniyor yani, iki tekerle. Böyle tek bir yere bastırdığımda oraya dönüyor. Orası teker dönüyor. Ve iki tarafını da bastırdığımda böyle dümdüz gidiyor. Sonra iki geride gidiyor. Sağa sola dönüyor. Ona benzedi. Neyse şimdi bunu takalım hemen altına. Tam ortasına takıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar bu parça arttı bende. E, bunu nerede kullanacaktık? Şu kanat yapma kısmında mı kullanacaktık acaba? Kanat yapma kısmında yok. Bundan kullanacaktık. Neyse arkadaşlar uçağımız bu kadardı. Böyle. Şu yedek parça. Birkaç arkadaşlar bir de yanında şöyle size göstermedim onları. Yanında bu, bu kadar yani bunlar yedek parça veriliyor. İki kol. Sonra şu neredeydi orası? İçinde mi kaldı? Hani da şurası şurası arkadaşlar hemen göstereyim. Şurada kol gibi bir şey var yani. Siyah kol gibi bir şey. Ondan yedek parçası falan var işte. Bir de şuraya takılacak yedek parça var. Yani birkaç tane yedek parçamız var arkadaşlar. Şu da yedek parça herhalde. Bunu bırakmadık çünkü bir yere.
Arkadaşlar galiba bu yedek değil de nereye takılacağını bilmiyorum. Nereye olabilir ki acaba arkadaşlar? Arkadaşlar bu galiba arasına karışmış. Çünkü e, bunda ne yazıyor bakayım ismini. Arkadaşlar isim de yazmıyor ki. Lego yazar yani bazılarında. Bazı. Arkadaşlar bu arada ben eskiden arkadaşımla oyun oynuyordum. Legolarla. Bir dolu yığınla Lego vardı yani. Bir, bir tane poşet var, onun içinde Legolar vardı. Daha bir sürü vardı. Kardeşim sağ olsun kayboldu onlar. Ondan sonra uçağımız böyleydi işte arkadaşlar. Şöyle buralarını oynatabiliyorsun. Burasını döndürebiliyorsun. Arkada şunu göstereyim. Arkada küçük bir küçük bir şey var. Burası dönüyor. Burası da dönüyor aynı şekilde. Sonracığıma böyle gidiyor arkadaşlar işte. Şurası kalkıyor mu derseniz kalkmıyor arkadaşlar burası. Şöyle iniyor sadece önünü kapatmak için. Bu insanın da şapkasını çıkartmadığımız böyle böyle durmadığı sürece içine binmiyor. Oturmuyor işte. Yani orası kötü olmuş aslında. Orası da öyle olsaydı biraz bir blok daha büyük olsaydı otururdu ama öyle yapmamışlar. Neyse arkadaşlar. So, e, sonra, sonra bunu içine koyalım. Bittiği için şunu hemen kapatalım. Tamamdır. Bunu da içine koyalım. Arkadaşlar uçağımızla aynı. Sadece burada arkadaşlar şöyle bir hatamız olma hata var. Şurası şapkasıyla birlikte oturduğunu gösteriyor. Ama burada gerçekte oturmuyor. Ha ya da oturuyor mu ki acaba? Yok arkadaşlar gerçekte oturmuyor. Karakter nereye gitti? Ee, karakter nereye gitti? Neyse arkadaşlar karakteri ben içine attım. İçine attım galiba. Neyse arkadaşlar işte koydum. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ben yeni saat aldım. Ee, onun aslında videosunu çekecektim. Ama unut, yani çekmedim. Şöyle size göstereyim. Bir saniye. Kolumdan çıkartayım. Hı. Arkadaşlar şöyle saatim. Şu şu şöyle bir saniye. Şöyle arkadaşlar şöyle kaydırıyoruz. Şurada ayarlar var. Telefonu bu saati aslında bağlanabiliyor. Ya iPhone isterseniz iPhone telefonunuz varsa iPhone'a, Android telefona, yani Android'in olduğu telefonlara da bağlanıyor. Bununla, bu sayede annenizin veya babanızın veya kendi telefonunuzu bağlayıp o, e, oradan birini arayabiliyorsunuz. Şurada ayarlar var.
Sonra şurada kalp atışımızı gösteriyor. E, şurada hava durumunu gösteriyor. Ben Türkçe çevirdim arkadaşlar. Türk, Türkçe çevirmesi, çevirmelisiniz. Sonra burada şey adımını gösteriyor. Yeni aldım. sekiz yüz on dört adım atmışım. E, bu da kilometre galiba. elli kilometre küsuratlı kilometre gitmişim. Arkadaşlar sıcaklığı galiba bu da. Burası pek anlamadım. Sonra kalbinizin atışını ölçüyor arkadaşlar. Nabzınızı ölçüyor. Yani şey şeyinizi nasıl desem, tansiyonunuzu ölçüyor. Ondan sonra buradan bir şeyler ekleyebiliyorsunuz başka farklı. Bunu telefonunuza bağlarsanız internete onun interneti bir saniye. Bunun internete bağlı olduğu için, telefonunuzun interneti olduğu için o da buraya gelecek ve mesaj yoktu mesela. Burada internet şeyi de gösterecek. Saati saati kendiniz ayarlayacaksınız. Kend, e, ben bozuk geldi bana. Ondan sonra cığıma cığıma <laughs> dedim neyse arkadaşlar. Böyle şuraları çıkıyor arkadaşlar. Buraları çıkıyor böyle. Ben açık atmak istemiyorum şimdi. Sonra şuraya böyle şuraya şu düğmeye döndürerek böyle değiştirebiliyorsunuz. Birkaç tane var. Birkaç tane var sayayım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane var arkadaşlar. Sonra şu düğmeye basarak da açabiliyorsunuz. Sonra burada düğme var. Burada da düğme var. Bunu anlamadım. Yani burası spor şeyine giriyor arkadaşlar. Burası direkt spora giriyor. Arkadaşlar burada koşarak, ama bisikletle tırmanmak. Arkadaşlar tırmanarak da varmış. Ha, koşu makinesinde de oluyormuş. Arkadaşlar şu an değişik bir şey oluyor. Bir saniye. Çıkayım. Arkadaşlar kolumda değilken çalıştırdım galiba yanlışlıkla. Neyse öyle bir şeyler var işte. Bir sürü şey var arkadaşlar daha. Şarjı kaç kalmış? Şarjı yüzde iki kalmış arkadaşlar. Ha, bir de size şarj aletini göstereyim. Şarj aleti de şurası. Şuraya konuyor böyle yuvarlak bir şey. Direkt konuyorsun, koyuyorsun buraya. Ve o şarj ediyor. Arkası böyle şurada da bir düğme var arkadaşlar. Ne işe yaradığını tam bilmiyorum. Arkadaşlar galiba iğneyle şurayı açıp içine kendiniz şey koyabiliyorsunuz. Ha, bilmiyorum, denemedim. O hani şeyler oluyor ya, telefonunuzu açmak için demir veriliyor. Ona koyuyorsunuz. Galiba hafızasını büyütüyorsunuz ve telefon numarası ekliyorsunuz yine. Ondan, ondan sonra şimdi şöyle koluma takayım güzelce. Arkadaşlar koluma takamadım bir saniye. Taktım. Taktım.
Başlat. Arkadaşlar böyle işte saatimiz. Hatta tableti de ben yeni aldım arkadaşlar. Tableti göstermedim. Yani tableti de göstermedim. Kardeşimin tabletinden çekmedim yani. Şimdi şu anki videom, ilk videom, ha pardon, bir tane çektim. Onu yani bunun bu iki videolu oldu. Bunun yani bunun ikisi birleşse yani tek bir videoda çekecektim de olmadı. Bunun yani bu tabletimle ilk videom şu an arkadaşlar. Saatimi de aldım arkadaşlar. Bu Smart Watch galiba. Apple Watch var. Smart, bu Smart Watch. Bu da güzel arkadaşlar. Arkadaşlar videom bu kadar da abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.